Merhaba arkadaşlar, ben Selma Sonay. Mutfağımıza hoş geldiniz. Ramazan'a özel tarifler için yine Elif'imin mutfağını kullanacağım sizin için. Ben sizlere bugün Nescafe'li granolalı bir mus tarifi paylaşacağım. Nescafe'li mus tarifimizin size malzemelerini tanıtmak istiyorum. beş yüz gram sütüm var, nişastam var, mısır nişastam, unum, Nescafe'm, yumurta sarısını kullanacağım, toz şekerim, daha sonra içine ilave edeceğim bir bitter çikolatam var. Ondan sonrasında da kremamı yaptıktan sonra yine kullanacağım bir kremam var, çiğ kremam var. İçerisine tatlandırmak için granola. Granolayı kendi damak tadınıza göre istediğiniz çeşidi kullanabilirsiniz. İsterseniz çikolatalı, meyveli ya da sade olarak da kullanabilirsiniz. Bugün sizler için meyveli ve çikolatalı olanı tercih ettim. Blueberry kullanacağım ve bir de çikolata sosu için bir çikolatam var. Önce sütümü tencereme alacağım ve Nescafe'mi içine ilave edeceğim ve bir on dakika kadar bekleteceğim ki Nescafe'm sütle iyice özleşsin. Şimdi tarife başlayalım. Önce sütümü tenceremin içine alıyorum. Nescafe'm bu şekilde hiç altını açmadan bu şekilde beklerken ben diğer malzemeleri birbirine katmak istiyorum. İki tane yumurtanın sarısını kullanacağım. Şekerimin yarısını sütümün içine ilave etmiştim. Diğer yarısını da yumurta sarısına kattım. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra nişastamı ve unumu ilave edeceğim. Şimdi sütümün altını açıyorum. Sütüm tahmini kırk kırk beş dereceye gelene kadar ısıtıyorum. Kaynamasını kesinlikle istemiyorum. Sadece biraz böyle parmak dayanacak kadar bir sıcaklıkta olması gerekiyor. Bu şekilde yumurtamla sütümü temperlemiş oluyorum. Yani ikisinin ısısını ayarlamış oluyorum birbiriyle. Muhallebim tam böyle katılaşmadan bitter çikolatamı ilave ediyorum. Evet, muhallebim şu şekilde baloncuklar vermeye başlayınca ocaktan alıyorum ve demir bir kaseye boşaltacağım. Üstüne temas edecek şekilde streçleyeceğim ve buzdolabında soğuması için bekleteceğim. Streçimi muhallebimin üstüne bu şekilde yapıştırmamın sebebi muhallebim soğurken üstünün kabuklaşmasını istemediğim için bu şekilde. Genelde bütün kremalarda, bu diplomat kremada, Fransız kremada ya da pastalarınızda kullanacağınız pastacı kremalarında hepsinde bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. İki günde bu şekilde dursa muhallebiniz sanki yeni yapılmış ve tencereden yeni boşaltılmış gibi olur. Hiçbir şekilde kabuk bağlamaz.
Kremamızı hazırladık. Buzdolabına koyduk soğuması için. Şimdi üstünün çikolata sosunu hazırlayacağız. Çikolata sosu için bana iki tane tam yumurta, bir çay bardağı süt, iki yemek kaşığı kadar pudra şekeri, yirmi beş gram yani iki buçuk yemek kaşığı kadar da kakao ve ben bir de çikolata içine daha sonra kırıp koyacağım. Fındıklı çikolatayı tercih ediyorum. Siz istediğiniz bitter ya da sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Çikolata sosumu benmari usulü hazırlayacağım. Şimdi tenceremin altına suyumu koydum. Tenceremin içindeki suya değmeyecek şekilde tenceremin üzerine koyuyorum tasımı. İçerisine iki tane yumurta kıracağım. Yumurtamın içerisine pudra şekerimi ilave ediyorum. otuz gram kadar da tereyağı ilave ettim ve benmari usulü bir şekilde kıvam alana kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine tercih ettiğiniz çikolatayı kırarak ilave ediyorsunuz. Çikolata sosumuz şimdi hazır. Biz bunu iyice soğutacağız. Daha sonra granolalı muslarımızın üzerine ilave edeceğiz ve süsleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi benim Nescafe'li muhallebim, mus e, tarifim soğudu. Burada mikser kabımın içerisine bir paket krema koydum, çiğ krema koydum. Kabarıncaya kadar mikserleyeceğim. Daha sonra hazırlamış ve soğutmuş olduğum musumu kremama ilave edeceğim. Ondan sonra da kaplarımın içerisinde boşaltacağım. Aralarında ben granola, muz ve yaban mersini kullanmayı tercih ettim. Biraz da bebe bisküvisi. Üzerine de çikolata sosuyla süsleyerek sizlere servise sunacağım. Şimdi önce mikserimi çalıştıracağım ve kremamı kabartacağım. Arkadaşlar granola ve Nescafe ile tatlandırmış olduğumuz muslarımız hazır. Şimdi dolaba kaldıracağım. Soğuk yemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.